Neyse. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber Minecraft Survival'a başlıyoruz. Aa, bu sefer daha iyi oynayacağım. Yani. Hiç kimse inanmadı, neyse. Ben ada gibi bir yerde miyim? Öyleysem çok gitmem lazım burada. Bir şurada uçan ada. Şurada bir yerde uçan ada vardı. Şu an gitmiş hanım. Bir de bir on dokuz ikide oynadığım için çankları bayağı bir düşmem gerekiyor. Değil tabii ki de altıya çekmem gerekiyor yani. <laughs> Yanlış girmişim sayıyı. Neyse. Şimdi tamam. İlk önce bir ev mi yapsak eşya mı diyeceğim, tabii ki. Eşya yapacağız. Sonra ev yaparız. Artık başa da değil. Bu arada e, ben fidanları alacağım çünkü e, modun fabrikası falan yapacağım. Evet, ben manyak. <laughs> Neyse. Ben yanlış koydum. Hafa bir dünya. Bir de madene girelim. Birazcık e, ya bunun önce bir girmeyelim de şey toplayalım. Yün. Bu arada size shader'la mı oynayayım, shader'sız mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben çok shader bu sefer shader çok sevdim. Ray tracing özelliği falan da var shader'ın. İsmini aşağı bırakırım. İndirmek isteyenler için. Demek istediğim buydu. Çok güzel. Ya dur ya, ben bir kazma yapayım. İlk bölümden ölmeyelim yani. <laughs> Bu arada bu e, shader'ın falan shader bilgisayarı hiç yormuyor bu arada. Bir tane shader var, bilgisayarı beş F P S'e düşürüyor. Zaten bundan önceki videoda gördünüz siz de. Benim kafada yine bir dünya. Neyse. Zaten siz gördünüz bundan önceki videoda. Falan. Lan yanlışlıkla attım. Ne gitti o? Şuraya. Aa, bunun var ya, şu efekt de mükemmel. Bu ne ya? Bu o şeyse. Oha. Evet. Zaten şeyden kalitesi belli. Neyse. Akşam oluyor, bir an önce bir yatak yapalım.
Ya hay şansım var ya. W'ye tıklayayım derken Q tıklıyorum sürekli. Taş kastım. Arkadaşlar bence buradan bir gidelim. Tafta bir koyun falan açalım. Var mı koyun? Biz adadayız galiba ya. Şans mı? Ben bu çadırı çok sevdim ya. Bir de bunun şeyi görseniz endini. End kısmını görseniz yani dibiniz düşüyor. Bir dakika. Burada neden böyle bir şey var? Bu arada gerçekten videoda böyle bir şey planlamıyordum. Yeni başladım. He, end port. Ne? Oha. Kaybolma annesi. Bunu alırız arkadaşlar. Bu ne lan? Ha, altınmış. Bu arada yansımayı gördünüz zaten siz de. Mükemmel. on numara beş yıldız. Ee, bu arada neden yok lan burada demir? Demir mi o? Yok lan, zümrütmüş. <laughs> Ben de demir zan- Abi ne lan burada zümrütler. <laughs> İlk önce soğuk falan. Soğuk. Bu arada bu random seed. Annesi bana çıktı derseniz o zaman siz bayağı bir şanslısınız. Şanslı. <laughs> Ben de bayağı bir şanslıyım. Söyleyemedim. İkimiz de bayağı bir şanslıyız. Milyarda bir falan galiba. Bu nasıl? Zümrüt müymüş? Evet, yakına bakın. Zümrüt. Alalım. Yakında o zaman köy var. Köy yakınlarında zümrüt çıkıyor ya bak. Bunlar kırılıyor muydu bu? Galiba evet. Kırılmıyordu değil mi? Karıştırdım. Yani zaten zümrüt gerekli bir şey değil bize. Sonra izlerimiz. Bu arada bence bu shader'la oynayalım. Shader çok güzel. Gecesi falan da güzel bu shader'ın. Da görüyoruz burası gece gibi.
Bal damlıyor, bal bal. Evet, ölüyorduk. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım ben. Hızlı bir şekilde. Speedrun. Ama bunun bu e, ışık yayılma efektleri o kadar güzel değil. Ani kesintiye falan uğrayabiliyor bunu takayım. Ben neredeyim onu göremiyorum. Gerçi çok karanlık ama ya. Aa bak bağlanım. Demir mi ya? Anlaşılmıyor ki. Az. Bir burası ölürüz bu arada. O zaman şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir süre... Oha, şunu atışı. Lan elma düşüyor muydu ya? Bu arada ben bayağıdır Minecraft oynamıyordum. Bir iki aydır falan başladım. Çok şey hatırladım da. Güzel iskeletti ya, öldü ama. Bakma bana öyle. Ben bir şuralardan bir elma çıkartayım. Bu arada normal oyun modu oynuyor. Oynayamıyor. <laughs> Aa, uçan ada dediğim yerde buraydı bu arada. Bir uçuyor yani ada. Bir dakika, ben oradan gitmeyeceğim. Zaten eşyalarım var baya. Buradan gideceğim. Bir tane daha alayım oraya. Şuraya.
Bu arada ben de hiç gitmedim. Bozulsun falan sonra. Oo lan burada. Üçüncü Dünya Savaşı çıkmış burada. Harbiden ne oldu burada? Neyse. Bir dakika bu şekilde right right mı? Bakacağım. Bir bir. Tamam böyle bir right yok. Birazcık F P S'im düştü. F P S söyleyemedim. F P S'imiz düştü ama bir şey olmaz. Bu arada demir kazma demir kazma gibi görünüyor shader'da. Mükemmel shader. Ölümsüz. Lan, aynen abi. Üç tane oldu. Tamam artık tek yapabiliriz. Tamam, ama önce şunu da keseceğim. Ne yapıyor lan o dedi? <laughs> Bir baktı yok artık ya. Öyle biri yok yok. Neyse. Şimdi şunu da alalım biz. Şimdi bu arada <laughs> bu ne? Bu ne? Yani doktor bu ne? Bunda büyük ihtimal çark bozulması oldu, ondan dolayı böyle. Ne demiştim? Çark bozulması kaynaklı.
Bütün biyomları tek seferde gezdim lan, bu ne? Aa, Safari modumu yüklesem lan. Güzel olur. Aslında hiç yemeye gerek yok. Niye diyenler olursa. Çünkü etrafta direkt onun map'i var. Bir de ben şuraya bir tane yatak yapacağım. Ben buranın manzarasını beğendim. Şurada böyle, burası böyle. Yani mükemmel. Tamam. Yıllar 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 sonra Minecraft'ın tekrardan Survival'a başladım. Yıllar yıllar dediğimde yani bir altı yedi sene sonra. Tek kişilik ama çok kişilik değil. <laughs> Nasıl sıyrılırım diye falan, neyse. Şaka sanıyorum. Tamam, biz ilk önce bir tane yapalım. Hava mı kararıyor? Evet. Ben de bunu yapmaya çalıştım yine. Bir tane meşale yapacağım yanıma. Yanına böyle. Tam. Biraz fazla bağladım, kusura bakmayın. En çok yirmi sekiz altmışta iyi. Tamam arkadaşlar, şimdi bir gidip yemekle pişirelim. Gece olmadan. Mesela uyuyoruz, sıkıntı olmaz. Ee, şimdi şuradan bir şey yapalım. Bu arada ben direkt ev yapmayı düşünmüyorum. Bir tane mağara yerleşmeyi düşünüyorum. Daha iyi olur bence. Ben çünkü normal evleri sevmiyorum. Sonra altına kocaman yerler yapıyorum. Can sıkıntısı. Birazcık şu dağı keşfedelim değil mi? Bu arada ben yeni sürüme, e, sürümde ilk defa bir survival yapıyorum. Survival dışında ne yapabilirsin diyen olursa redstone evleri falan yapıyorum ben. Canım sıkılıyor. İnsanlar canım sıkıldı diye redstone evlerine bırakıyor. Ben de canım sıkıldı diye redstone devresi yapıyorum. Şununla vursam ölür mü? Ölümsüz koyun lan bu. Oo. Adam bu diye edeceğim ya, canım sıkılıyor sonra. Video editleyerek <laughs> eğleneceğim, mükemmel. Neyse.
Cıp diye indim. Tamam. Şimdi biz bir gidelim. Zaten gece oluyor. Gece birazcık maden kazalım. Zaten bayağı bir azalmış şimdi. Abi ben bal kabağı almayı unuttum. Neyse. Bir şey olmaz. Zaten yeni biliyoruz. Ben başlangıçtan gidiyorsun zaten orada işte ya. Lan akşam ne madene girmeyelim, bir uyuyalım, sabah olsun sonra girelim. Son, son arkadan bir tane iskelet geliyor, öldür. Biliyorum yani, bir sürekli başıma geldi. Evet, mükemmel safari bitti. <laughs> Aa, bir tane daha var. Mükemmel. Birazcık gidip bakalım oraya da. Şöyle diyelim. Bu arada bunlardan yürü bunlarda yürürken fark edenler var mı bilmiyorum ama cip deme sesi çıkıyor. Oo, mis gibi. Mis mis. Ben şu koyunları. Lan. Belki bundan sonraki bölümlerde arkadaşım falan gelir. Belli olmaz. Alalım bunları da. Mükemmel kılıç var ya. Efendim gördüğüm en iyi kılıç. Çok iyi vuruyor. Tamam, bir gidelim yatalım biz. Yatayım biz. Evet. Lan vurmadı. Arada sırada bug'a giriyor yani. Ben birazcık daha etrafı keşfedeceğim. Dışarıdan sese gelirse kusura bakmayın, geri demirci. Demirci de demirci, demirci. Hop. Bu arada buradan çıkması eğlenceli. Karakterimiz çok güçlü, yukarı yüzüyor. Videoyu gönderme yap.
Evet arkadaşlar, yani en büyük zaferine geldik. Evet, bitti. Bu kadar. beş santim hikaye geçtik, bitti zaten. O aman yanmaz değil mi lan? Son yanıyormuş üstümüze. Saniye, <laughs> saniyelik iş yaptım. O ben buraya bir tane daha film yapsam ya. Düşündüm de. Aa, demir var. Alalım onu da bari. Demir kazma yaparız. O ben neden madene, neden madene inmeyi sevmiyorum diyen varsa, ben madene geldikten on dakika sonra illa ölmek gibi bir yeteneğim var. Bunlar Evet arkadaşlar, küçük bir hata. Uzun süre Minecraft oynamamanın sonuçları. Neyse şimdi şunlardan. Ee, şimdi ben sıçtım. O zaman biz madene girmek zorundayız artık. Acaba karakter atarken ne düşünüyor diyeceğim de. Demir buldum, artık madene girmemiz gerek yok. Evet, yukarı çık çık bitmiyor. Orada da varmış, şunları da alırız. Evet, yukarıdakileri alalım. Sonra aşağı ineriz. Aslında tersini yapmam gerekiyordu da ben ters çocuğum falan, neyse. <laughs> Ben ters adamım. Evet arkadaşlar. Vallahi şuraya çalsaydım ne gülürdüm var ya, <laughs> gülerdim var ya. Gülürdüm ya. Neyse gülerdim var ya. Hadi dört tane değil de beş tane çıksın. Ne olacak? Neyse bunları eritelim biz. En azından iki katı falan çıktı ondan.
Burada çok fena düştü karakter. Neden sürekli bu arada diyorum ben de bilmiyorum. Sıkılıyoruz evde. Neyse yani okul açılacak. üç yüz beş yüz. Ben belki bunu okul açıldığı zaman yüklerim. Bilmiyorum. Edit var. Üşenirim belki. Mükemmel bir atlayış. Şap diye suya yapıştırdık. Bir saniye. Burada neden böyle var? Aa demir. Suyu altından da çıkacak diye değil mi yani? Şurada üçünü yazmış çıktı neyse. İskelet nerede? Öldüreceğim onu. Nerede o iskelet? Sesi var ama görüntüsü yok. Mükemmel. Abi şurada. Ev yıkılıyor. Neyse arkadaşlar iki dakika A F K'yim. Ölmeyelim diye belki gece olur diye. iki dakika dedim vay be A F K hocam. Ölmeyelim diye. Daha iyi. Çünkü yani pek bilmiyorum en azından. Videoda olduğum için video dışında olsam ben sabaha kadar pek. Ben bir emin olmak istedim de. Şaka maka bir yerden emin olmak istedim. Gece olsun direkt yatalım. Sıkıntı olmaz ya. Şunu alayım. Video dışında ben birazcık A F K aldım. Birazcık bilgisayar başına oturdum. Bir şey izledim. Ve let's go.
Bari şurada pişsin iki saniye. Ben bir e, demir kazma yapayım. Bir tane de balta mı yapsam? Ne yapayım sadece balta. Bir tane de balta yapıyorum. Ev yaparız. Tık tık. Üşenince ben. <laughs> Belki burada çıkmıştı ya. Çıkmamış. Ulan bir milisaniye fazla tıkladık. Koyma yani ona da. Şu an kaçıncı katmandayız? Bir iki dakika masaya altına çıkına bakayım. Bir, iki. Eksi elli sekiz mi? Yok artık. Neyse inelim. Kazmış hakkını bastım. Derken. Ha, gelmemiş. Alsam mı diyeceğim, yok ya, kalsın. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum.